Grupta 2 ayda ya da 2,5 ayda halledeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, ben bir zombiyim. Arkadaşlar şu an sizlerle gelirsen gelir, ben şu an Anatolia'da var.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İngilizce.
Tamam, herhangi bir şey.
Tamamdır.
Evet, benim
Pazar 3'te buradayız.
Zaten kaydınız önceden vardı.
altın alkan mı? Neyse, benim altın gözlüğüm var.
Piyano olayımız vardı.
Gözlüklerimi
Tamamdır.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
Kolay gelsin.
gördünüz mü? İşte bu havalı çocuk.
Hoş geldiniz, buyurun.
Neyse, nerede bu?
Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Şimdi korkacaksınız.
Sağ olun. Biz de oğlumuza kayıt ettirmeye geldik.
Çok güzel. Merhaba. Tanışalım mı?
Merhaba.
Gel bakalım. Adın ne?
Sizler güzelsiniz.
Muhammed.
Arkadaşlar bu benim. Evet arkadaşlar, bu benim.
Mihcivan.
Micvan.
Kuru kafa maskem.
Çok güzel. Çok güzel bir ismin varmış Micvan. Micvan diyebilir miyim direkt? <laughs> Ha.
Biz Miro diyoruz hatta.
<laughs> Çok güzel. Kaç yaşındasın?
Yiğit. Yiğit. Yiğit.
5.
5 misin? Evet, 5 olacaksın, doğru.
Çok güzel.
5 olacak.
Biliyor.
4,5 yaşında tabii.
<laughs> Biliyor.
Çok karanlık.
Daha evvel de gelmiştik atölyelerimize birkaç kere uğramıştık.
Evet. Atölyelerimiz devam ediyor hatta.
Ama artık devamlı öğrencimiz olsun
Ay tuttum ancak.
Çok güzel.
istiyoruz İnşallah öyle olursa.
Biz de isteriz.
Değil mi arkadaşlar?
Neden olmasın?
Dur.
Yani
Aras'cığım, başka bir yerde çekebilir misin videonu?
Sen müdüriyete geç Aras.
Tamam.
Aynen. Teşekkür ederim.
Bak bu da ne? Siz göremiyor.
yaşına uygun enstrüman kurslarıyla ilgili bilgi alabilir miyim?
Görebiliyorsunuz. Oraya sakladım altın gözlüğümü.
Enstrüman mı düşünüyorsunuz?
Yani müzik olsun istiyoruz
Şimdi buldum.
Evet.
aslında.
Müzik evet. Olsa güzel olur.
Bunları da al istersen.
4,5-5'ti değil mi?
Maskeni.
Neler? Yok yok.
Şimdi parmak
Tamam. Tamam.
Maskeni al.
kaslarını bu şekilde kullanmak şekilde yönlendirsek
Gözlük.
Gözlük alırım.
çok daha sağlıklı olur.
Sen maskeni de.
Hocamızla görüştüğümüzde
Maskeni de al.
onun haricinde ilgi ve speaking var
Aras maskeni de al.
Maske ben almayacağım.
kullanmak için.
Oraya bırak.
Yani açıkçası hala şeye başlamadı, okula başlamadı.
Hadi.
Anneanneyle büyüdü çocuklarla. Biraz şey olabilir.
İşte İngilizce ve böyle direkt böyle şeyi bağlı değil.
Yay. Evelal.
İngilizce
Oh my God. Tını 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 tını. Burası müdüriyet arkadaşlar. Oy burada çok yorum. Tablet şimdi. Ne? Okay. Dans ediyorum ha.
Arkadaşlar dans ediyorum. Güzel mi? Yoksa kötü mü? Siz like atarsanız sevmezsiniz. Like atarsanız güzelsiniz. Hangisini atarsanız? Siz sakın siz abone olmazsanız sizin kafanız beynini yer. Evet arkadaşlar. Böyle bir oyun gibi ama gerçek gibi olur. Bay bay. Lütfen. Şu an iyi mi? Neyse. <laughs> Neyse. Bak tam. Ay, çok ödüm koptu. Tamam. Beni görüyor musunuz arkadaşlar? Buradayım. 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 Arkadaşlar bak çok uzakta olursanız beni görmez. Değil mi? Ama kırmızı tişörtümü göresiniz. Arkadaşlar işe yarardı mı? Neyse. Au. Au. Çok acıdı. Neyse. Ay çok kötüyüm. Au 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 au. Kendimi açılmam gerek. Çünkü güçlü olmam gerek. Olamaz. Disco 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 cha cha cha. Aa çok hız. Oh, efela. Merhaba.
Benimki de getirdi.
Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bu benim annem.
Tamam.
Yeah.
Sen burada bırak, ben getireyim.
O da neydi? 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 Şu an ben baksana onlar ışıklar değilsiniz. Şu an arkada görüyorum. Ay kötü. Şey yaptım. Allah! Sıkılmış gibi ama kendisi gibi tipe bak. Tipe bak, babam değiştirmişti o yüzden.
Bu da kim? Bu da kim? Bak fotoğrafta bir tane yüzün yok. Sonra gözlerin bir de ağızlar. Bir de burnun. <laughs> Aa, keşke yaklaştırırsaydın. La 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 la. İki tane. Neyse. Oo, çok düşürüyor. Ama telefonu yeniymiş. Efendim. Arkadaşlar yardım edin. 7 dakika oldu. Bir dakika sonra sanırım. Okay. Babam 8 dakika. 8 dakika sonra babam alacak. Vallahi istiyor. Ay çok uykum var. Bugün her şeye uykum var. Ay. Bir seslerim çok kötü. I love you. Yani seni seviyorum. Evet. Her zaman söyle. Aa, sizin gözünüzle görüşeceğim. Gözleriniz üzerinde. Ben gidiyorum. Bay bay. 4 hours later. Buradayım arkadaşlar.